My grandmother's poor health made her doctor surprised. Boşluk, he found out she wasn't taking her medicines. Cümleyi Türkçe çevirdiğimizde doktorunun büyük annemin ilaçlarını almadığını anladığında büyük annemin kötü sağlık durumu onu şaşırttı olarak çeviriyoruz. Bu cümleye göre cevabımızın when olduğunu görüyoruz. Anladığında olarak çevirmemiz gerekiyor. But for olmasaydı demektir ve but for'dan sonra isim kullanılması gerekiyordu. Ama bundan sonra boşluktan sonra bir cümle var. C seçeneğine baktığımızda if eğer anlamı veriyordu. Eğer anlasaydı şaşırırdı gibi bir ifade oluyor. Ancak yine gramer olarak da uymamaktadır. If he found'dan sonra diğer tarafta second condition olarak düşünürsek would gibi bir yapı ile kullanılması gerekmekteydi. Onun için C seçeneğinde eliyoruz. D seçeneğine baktığımızda due to ise sebebiyle demektir ve due to'dan sonra bir isim ile kullanılması gerekmektedir. Bundan dolayı yine D seçeneğini eliyoruz. As long as ise dığı sürece veya if olarak da kullanılabilir ve anladığı sürece gibi bir anlam vereceği için mantık olarak uymamaktadır. Onun için cevabımız B seçeneğidir.